Bunu soruyoruz. Dijital bir tartının üzerine ağırlıkları tam sayı olan kırmızı ve mavi bilyeler konulup ölçüm yapılacaktır. Aynı renkte olan bilyeler özdeştir. Şu X, bu X, bu da Y olsun. Bu tartının üzerine iki kırmızı ve bir mavi bilye konulduğunda iki X artı Y yedi yüz yirmi gramdan az. Tartının üzerinden bir kırmızı bilye alınıp iki mavi bilye daha konulursa X artı üç Y olur bu durumda. dört yüz elli beşten büyük oluyor. Mavi bilyenin ağırlığı en az kaç gramdır? Y'nin minimum değeri sorulmuş. Tam sayı olacak. Şimdi şu ifadeyi eksi iki ile çarpalım. Eksi iki x eksi altı y eşitsizlik yön değiştirir küçüktür eksi dokuz yüz on. Üstelik iki x artı y de yedi yüz yirmiden küçük. Taraf tarafa toplarsak bunlar sadeleşir. Eksi beş y küçüktür. Burası eksi yüz doksan yapar. yüz doksanı beşe bölersek otuz sekiz. Eşitlik yön değiştir. Y büyük otuz sekiz. Minimum tam sayı değeri otuz dokuz olarak bulunur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.